Futbolda yeni sezon heyecanı tüm hızıyla devam ederken, milli araya girilmesiyle birlikte ilginç olaylar yaşanmaya başladı. Brezilya ekibi Flamengo'da forma giyen ünlü futbolcu Bruno Henrique, bahis nedeniyle on iki maç men cezası aldı. Yakın çevresine avantaj sağladı. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre otuz dört yaşındaki futbolcu, kasten kart görerek yakın çevresine avantaj sağladığı gerekçesiyle on iki maç futboldan men ve on bir bin Brezilya doları ceza aldı. Bruno Henrique'nin Copa Libertadores'te Internacional'e karşı oynanan maçta yaşadığı sevinç. Hapis cezası alabilir. Flamengo'da çıktığı kırk maçta sekiz sarı kart gören oyuncunun gördüğü kart sayısının fazla olması nedeniyle bu soruşturmanın başlatıldığı aktarıldı. Öte yandan Bruno Henrique'ye bu cezaların yanı sıra iki ila altı ay hapis cezası verilmesi ihtimalinin de bulunduğu kaydedildi. Bu sezonki performansı, bu sezon Flamengo formasıyla kırk maça çıkan Brezilyalı futbolcu, dokuz gol eksi iki asistlik bir performans sergiledi.